Voyager'ın şok edici keşifleri Güneş sisteminin ucundaki sırlar bir. Giriş uzayın derinliklerinde, insanlık tarihinin en cesur keşiflerinden biri devam ediyor. bir ve iki. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında fırlatılan bu iki uzay aracı, yalnızca gezegenleri görmekle kalmadı. Aynı zamanda Güneş sisteminin ötesine geçerek insanlık için bambaşka bir pencere açtı. Bu video boyunca Voyager'ların ulaştığı inanılmaz noktaları, kaydettiği şaşırtıcı verileri ve insanlık tarihini değiştiren keşiflerini keşfedeceğiz. İkinci, yolculuğun başlangıcı Voyager'lar, Jüpiter ve Satürn'ü ziyaret etmek üzere çıktı. Bu yolculuk, yalnızca gezegenleri incelemekle sınırlı değildi. Aynı zamanda insanlığın uzaydaki yerini anlamasına yardımcı olacak bir deneydi. Voyager'ların taşıdığı altın plaklar dünyadaki yaşamı ve kültürü evrene taşımak için tasarlanmıştı. Her bir nota, her bir resim, milyarlarca yıldızın arasında yalnızca bir mesaj olarak yüzyıllarca yol alacak. Üçüncü, Jüpiter ve Satürn'deki keşifler. Jüpiter'e ulaştıklarında bir ve iki gezegenin devasa fırtınalarını, halkalarını ve uydularını kaydetti. Özellikle onun volkanik aktiviteleri bilim insanlarını büyüledi. Buradaki her patlayan volkan, dünyadaki hiçbir şeye benzemeyen bir enerji ve dinamizmi gösteriyordu. Satürn ise bambaşka bir hikayeydi. Halkalarının karmaşık yapısı ve Titan'ın kalın atmosferi, bilim insanlarının gezegen oluşumuna dair teorilerini baştan yazmasına neden oldu. Ve sadece yüzey değil, atmosferdeki değişimleri de detaylı bir şekilde kayıt altına aldı. Dördüncü, Uranüs ve Neptün gizemli devler. Voyager iki, Güneş sisteminin en uzak devlerini görmek için çıktı. Uranüs ve Neptün. Uranüs'ün şaşırtıcı şekilde yana yatmış ekseni ve Neptün'ün hızlı rüzgarları, bilim insanlarına daha önce hayal bile edilemeyecek bir gezegen dinamiği sundu. İkinin çektiği fotoğraflar, buz devlerinin rengarenk ve karmaşık atmosferlerini gözler önüne serdi. Beşinci. Yıldızlar arası uzaya at bir dokuz sekiz dokuzda bir Güneş sisteminin sınırını aşarak yıldızlar arası uzaya girdi. Burada güneş rüzgarının etkisinin sona erdiği, ancak galaksimizin manyetik alanının hala etkili olduğu bir bölgeye ulaştı. Yıldızlar arası ortamın yoğunluğu, manyetik alanları ve kozmik ışınları ölçerek insanlığın evreni anlamasında kritik veriler sağladı. Altıncı. Gizemli sinyaller ve kozmik uğultular. Voyager'ler, yalnızca gezegenleri değil, uzayın sessizliğini de kaydetti. Boşlukta yayılan gizemli uğultular ve kozmik sinyaller, galaksimizin derinliklerindeki enerjiyi gözler önüne serdi. Bu sinyaller, bilim insanlarına evrenin yalnızca sessiz bir boşluk olmadığını, aynı zamanda sürekli bir hareket ve etkileşim içinde olduğunu hatırlattı. Yedinci. Soluk mavi nokta ve insanlığın mesaj bir dokuz dokuz sıfırda bir, dünyaya geri bakarak soluk mavi nokta fotoğrafını çekti. Bu fotoğraf, insanlığı adeta evrenin sonsuzluğunda bir nokta kadar küçük gösterdi. Aynı zamanda altın plaklarda taşıdığı mesaj, insanlığın uzayda yalnız olmadığını ilan bir sembol haline geldi. Bu, sadece bir fotoğraf değil, insanlığın evrendeki yerini sorgulamasına neden olan bir dönüm noktasıydı. Sekizinci.
Voyager'ların mirası ve gelecek. Bugün Voyager'lar hala veri göndermeye devam ediyor. kırk beş yılı aşkın bir süredir uzayda yol alıyorlar ve milyarlarca kilometreyi geride bıraktılar. Bu araçlar sadece bilimsel veriler sunmakla kalmadı. Aynı zamanda insanlığın merakını, cesaretini ve hayal gücünü temsil ediyor. Onlar olmasaydı, evrenin sınırları hakkında bildiklerimiz çok daha sınırlı olurdu. dokuzuncu. Kapanış. Voyager'ların yolculuğu, insanlığın sonsuz merakının bir simgesi. Onlar bize evrenin sadece gezegenlerden ibaret olmadığını, gizemlerle dolu olduğunu ve keşfetmeye değer olduğunu hatırlatıyor. Bir gün belki insanlık, Voyager'ların bıraktığı bu yolu takip ederek yıldızlar arası seyahate çıkacak ve kendi öyküsünü evrene yazacak.